Merhabalar, bu videomuzda Telegram botundan girdiğimiz prompta göre resim oluşturan yapay zekamızın iş akışını nasıl yaptığımı anlatmaya çalışacağım. Önce iş akışının örnek bir çalışmasını görelim. Oluşturduğumuz Telegram botumuz üzerinden bir prompt giriyoruz. İnternet hızımıza göre değişir süreyle iş akışımızın işlemleri yapmasını biraz bekliyoruz. İş akışımız Telegram'dan aldığı mesajı openai noduna iletecek, Merge nodu ile metin ve resmi birleştirip Aggregate noduna anlamlı bir bütün oluşturması için iletecek. Son olarak da iş akışının sonundaki Telegram nodu ile oluşturulan resim Telegram botumuza gönderilecek. Gelen resim bu şekilde. Biraz değiştirerek bir örnek daha yapıyorum. Sizi bekletmemek için buraları hızlı geçiyorum. Bu örneğimizin sonucu da bu şekilde. Şimdi başlangıcından sonuna birlikte yapalım iş akışımızı. Create Workflow butonu ile yeni iş akışı oluşturuyoruz. Kanvasın ortasındaki artı butonu ile ilk nodumuz olan Telegram nodumuzu ekliyoruz. Karşımıza çıkan listeden 10 mesaj seçeneğini tıklıyoruz. Biz daha önce eklediğimiz Telegram credential'larından birini seçiyoruz. Telegram bağlantısını önceki videolarımızdan izleyerek yapabilirsiniz. Bağlantıyı kontrol etmek için Telegram nodunu çalıştırarak test amaçlı bir metin gönderiyoruz. Telegram bağlantımız başarılı. Şimdi yeni bir node daha ekliyoruz. Bu node openai. Telegram'dan gelen promptu anlamlandırıp resmi üretecek olan yapay zekamız. Bu kısımda en önemli ayarımız, Telegram trigger'ımızın text kutucuğunu Generate an Image nodunun prompt kutucuğu üzerine sürükle bırak yöntemi ile atıyoruz. Ardından Generate an Image nodu üzerindeki oynat butonu ile çalıştırıyoruz. Verilen hata mesajını incelediğimizde oturum ayarları ile ilgili olduğunu anlıyoruz. Ben daha önce tanımladığım openai credential'larından birini seçiyorum. Eğer openai API bağlantısının nasıl yapıldığını öğrenmek isterseniz önceki videolarımızı kontrol etmenizi öneririm. Bu kısımda resim üretimi olduğu için biraz beklememiz gerekiyor. Gelen mesaj ile işlemin tamamlandığını anlıyoruz ve node üzerinde çift tıklayarak açıyoruz ve ardından View butonunu tıklayıp oluşturulan resmi görüntüleyebiliyoruz. Şimdi yeni bir merge node'u ekliyoruz.
Node bağlantılarımızı şekildeki gibi ayarladıktan sonra merge nodunun ilerisine bir aggregate node'u ekliyoruz. Burada önemli olan kısım, aggregate seçeneğinde All Item Data seçilmiş olmalı. İlave olarak Options bölümünden Include Binaries seçeneği eklenerek aktif hale getirilmeli. Son nodumuz olan Telegram çıkış nodunu eklememiz gerekiyor. Telegram'dan bize fotoğraf gönderileceği için Send a Photo Message seçeneğini seçiyoruz. Gerekli değerleri önceki nodlardan alarak doldurmalıyız. Bunun için önceki nodların çalıştırılması gerekiyor. Önceki nodlar çalıştırıldığında aggregate nodundan data ismiyle resimin geldiğini görüyoruz ve binary değil bize şema menüsündeki dizi değeri gerekli olduğu için şema menüsüne tıklıyoruz. Başlangıçtaki Telegram trigger'ımızın chat ID değişkenini, Telegram çıkış nodumuz olan Send a Message nodunun chat ID kutucuğuna, sürükle bırak yöntemi ile atıyoruz. Son olarak dosya türünün binary olduğunu işaretliyoruz. Nodumuzu çalıştırdığımızda Telegram'dan bize resim içerikli mesajın geldiğini görebiliriz. Ben burada bir hata fark ediyorum. Sonuç olarak üretilen resim daha önce tanımladığım başka bir bot üzerinden geldi. Telegram çıkış nodumuzdaki credential seçimindeki hatadan kaynaklandığını anlıyorum ve düzelttiğimde her şey yoluna giriyor. Bütün kontrollerim bittikten sonra artık kullanıma hazır bir otomasyonum olduğu için Activate butonu ile kullanıma açıyorum. Son bir örnekle videomuzu tamamlayalım. Faydalı olması ümidiyle.